Sonunda kendime yeni bir bilgisayar alıp bu oyunu oynama fırsatım oldu ve gerçekten süper bir oyun. O yüzden bu videoda bu oyundaki karakterler hakkında ve hikayesi hakkında konuşmak istiyorum. O zaman başlayalım. Oyunumuz iki bin otuz sekiz yılında Amerika'nın Detroit eyaletinde bir Kasım günü başlıyor. Olduğumuz dönemde insanlık fazlasıyla gelişmiş ve kendilerine benzeyen android robotlar Cyberlife şirketi adı altında yaratılıp kendi el işlerini tamamen onlara yaptırtıyorlar. Sadece el işlerini değil, kendi çocuklarının eğitimini, eğlencesini, hatta insanlar kendi aşkını bile bu robotlarda buluyor. Özellikle robot sanayisinin en geliştiği yerlerden biri olan Detroit, androidlerden dolayı işini ve parasını kaybeden insanlarla dolmuş durumda oluyor. Ta ki belli bir hata veya bilerek yerleştirilmiş bir olaydan dolayı bazı androidler özgür irade sahibi oluyor. Oyun ise bunları bize aykırı diye tanıtıyor. Bu aykırılar kendi kararlarını verebiliyor, düşünebiliyor, hatta duygu ve acıları hissedebiliyorlar. Ve işte bütün her şey burada başlıyor. Oyunda üç ana karakterimiz var. Connor, Marcus ve Kara. Connor, Cyberlife'a çalışan aykırıları bulmak için gönderilmiş bir android. Aykırıları bulmakta Hank adlı bölge polisine yardımda bulunuyor ve tabi sizin kararlarınıza bağlı olarak kendisi bir aykırı olabiliyor. İkincisi Marcus. Marcus zengin, yaşlı ve derin düşüncelere sahip bir ressamın androidi. Bir yardımcı android de diyebilirsiniz. Sonradan yeniden kararlarınıza bağlı olarak aykırı androidlerin lideri olabiliyor. Üçüncüsü Kara. Kendisi oyunun başında aykırı oluyor ve satın alındığı kişi tarafından horca kullanılıyor. Sahibi önceki androidi döverek öldürmüş ve kendi kızına şiddet uyguluyor. Kara da kararlarınıza bağlı olarak kızı kurtarabiliyor. Oyunda kararınızda çok fazla şey değiştirebiliyorsunuz. Oyun gerçekten özgür hissettiriyor. Ve ana karakter dediğime bakmayın, oyunun başında bile bu karakterlerin ölümüne sebep olabilirsiniz. Onun dışında oyunda seksen beş tane son bulunuyor. Her bir oyun on saat civarında sürüyor ve aynı zamanda çok gerildiğiniz bir oyun. Çünkü gerçekten yaptığınız şeylerin geleceği etkileyeceğini biliyorsunuz. Bütün oyunu yorumlamam gerekirse kesinlikle mükemmel bir oyun. Zaten sevmediğim bir oyunun videosunu çekeceğimi düşünmüyorum. İşte size kısaca Detroit Become Human.